Selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. on beş Şubat Cumartesi iki bin yirmi beş. Bugün Kara Murat'la beraber Beylerbeyi'ndeyiz. Çinekop atacağız. Arkasından da yaparsa istavrit atacağız. Ee, ara ara çekimler yapacağım ve sizlerle paylaşacağım. Evet Murat, uzun zamandan beri beraber olamadık. Bugün beraberiz. Start verdik inşallah. Buyur.
Evet, günaydın arkadaşlar herkese. Uzun zamandır yoktuk biz de. Bugün tekrar birlikteyiz. Ali ile bir Bismillah dedik.
Evet.
Balık çobanı Ali ile.
Evet.
E, dişli ile başlayacağız. İlerleyen saatlerde istavrite deneyeceğiz. İnşallah bereketli olur.
Herkese şimdiden iyi seyirler diyoruz. Ee, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı da unutmayalım. Hazırlıklarımızı yapalım ve atışlarımıza başlayalım. Hadi bakalım. Hazırlıklarımızı yaptık. Hava güzel, sakin, lodos. Beylerbeyi'ndeyiz Murat'la beraber. Murat atışını yaptı oradan. Bir arayı deneyim dedi. Yasin abi de geldi. Yasin abi, hayırlı sabahlar. Nasılsın? Evet, Yasin abi de Çinekop'ta çok iyidir arkadaşlar. Hızlı sarım yapar ama balığı da götürür. Murat klasik takılır. Sakin, relax. Ben de her ikisini ayarı uyduruyorum. Bugün bol bol çinekop tutacağız inşallah. Nasibimizde olanları tutacağız. Kullanmış olduğum malzeme reklam değildir, işbirliği değildir. Kendi malzemem Aliçoz. Çok memnunum. Hafif, atarı da çok iyi. Bunu kurşun arkasında da kullanıyorum. iki yüz gramı da attım. İstavrit'te de kullanıyorum. Makinem de Filite Okuma'nın harika. Murat kardeşimin yanına gidiyorum. Evet, Murat'ın da yanına geldim. Onun da ürünlerini tanıtacağım. Evet Murat.
E, kamışınla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Evet buyur. Tabii.
Boğaz'ın en iyi üç kamışından bir tanesi. Senin şu anda kullandığın Aliçoz.
Aliçoz. Harika bir olta ya. Gerçekten güzel. Yani gerçekten tavsiye ederim bütün hobidaşlara.
Ee, İstanbul'un el eli elit e, mağazalarından bir tanesi. Balık malzemeleri satan bir mağazamızın çok ünlü bir ürünü.
Evet. Evet.
Buradan da çalışanlara selam olsun.
Muratçım, senin kullandığın ürünü de tanıtmak istiyorum.
Aynı şekilde bu da oradan.
Reklam değildir, işbirliği değildir arkadaşlar. Bu da Azores. Azores'in ilk çıkan oltaları. bir, dört otuz. Harika. Ee, ben bunu kullandım. İlk oltalarımdan. Bu da süper. Şu an Murat da aynısını kullanıyor.
Herkese şiddetle de öneriyorum ama özellikle biri arkadaşlar.
ikiyi değil, biri.
İkisi değil.
Evet.
Ee, makinamda e,
Makineyi Murat. Shimano Saragoza altı bin. Tekrar söylüyorum, reklamdeğildir. Murat, devamlı bu makineyi kullanıyorsun. Bu makineyi nelerde kullanıyorsun genelde? Ben bildiğim kadarıyla palamut, çinekop, istavrit her şeyi kullanıyorsun sen bunu.
e, palamut şu anda çok yorgun. İnanılmaz palamut tuttum bu sene.
Heh.
Ee, dişli de aynı zamanda sarı kanat, lüfer.
Hafif değil mi makine?
Çok memnunum.
Evet.
Ee, bunun bir alt beş binliği vardı. Onu bir arkadaşıma hediye ettim. Şimdi altı binliği. Özellikle altı binliğini öneriyorum.
Evet. Ben Savager, Savager S G S sekiz alacağım.
Herkese.
O da çok hoşuma gidiyor benim.
O da evet, Murat Koçan'ın özellikle e, kullandığı ve inanılmaz palamut tuttuğu bir makine.
Kullananlar tavsiye ediyor. Evet arkadaşlar, ürün, e, elimizdeki ürünleri soranlara burada tanıtımını yaptık. Bu tekrar söylüyorum, reklamdeğildir, işbirliğideğildir.
Her, herkes bütçesine göre e, alabilir.
Herkese bizim tavsiye ettiğimiz, şu an kullandığımız için değil mi Murat? Tecrübeliyiz.
Evet, tabii tabii.
O yüzden tavsiye ediyoruz. Hiç maceraya gerek yok yani.
Aynen.
Tabii bu tercih meselesi. Güzel oltalar da var. Güzel makineler de var. Herkes istediğini alabilir. Evet Muratçığım, hadi bakalım bir atış yap. Seni bir görelim. Uzun zamandır Murat'la çekime gelmemiştik.
on gündür balığa gelmiyoruz zaten.
Evet, gönderiyor. Klasik atışlar arkadaşlar. Hiç kendini kasmaz. Görüyor musunuz? O kadar kibar atıyor ki. Ama balığı da alıyor. Yani yakına da gitmiyor yani. İleri gidiyor. Kaçmazsa geliyor.
Hadi inşallah.
Arkadaşlar saat şu an dokuz. Sabahtan beri atıyoruz. Balık çok nazlı ve açıkta. Gelen balık da bana doğru yüzüyor. Fena değil. Murat. Murat sen istersen geri dur. Atacağım buradan. Sana çarpmasın. Evet. Aldık onu be. Uğraştık uğraştık aldık. Hoppa.
Maşallah.
Maşallah be. Harika. Süper. Murat.
Efsaneyi mi taktın?
Evet arkadaşlar. Değişik bir rapalı attım ve balığı aldım. Bize rast gelsin Murat'la beraber. Meramızdayız. Yasin abi de yanımızda. Efsane Yasin abi. Evet. Herkese rast gelsin. Kaçtı Murat balık. Evet. İkinci balık geliyor Murat.
Evet, balık çobanı Ali'deyiz arkadaşlar. Attı yukarı maşallah.
Hoppa.
Evet. Sahtemiz beş nokta üç limon Kendo Zero.
Bakıyorum.
Buraya bak. Reklam değildir. Kullandığımız malzemeyi arkadaşlara tanıtıyoruz. Harika. Limon favori. Bize rast gelsin. Süper. Serkan atışını yaptı. Serkan ne diyorsun? Bugün balık biraz nazlı.
Valla basınç düşük.
He?
Düştü. Balık olması balık olacak diye geldim. Basınç düşük gösteriyor.
Evet.
Bakalım bekleyelim. Belki öğleden sonra yapacak. on bir, on bir, on iki, belki bir iki arası yapacak.
Evet.
Belli olmaz.
At çek yapıyoruz. Yorulduk arkadaşlar. Serkan da işte.
Dinlenme çay molası.
Evet.
Ali'cim.
Evet. Arkadaşlar havada güzel. Lodos. Deniz de güzel. Akıntı da öyle çok yok. Yasin abi odaklanmış bir durumda. Yasin abi. Merhaba. Evet, dolanmış maalesef. İkide kaldık. Şu an iki tane. Atışlara devam arkadaşlar. Bu bir sevda. Şunun güzelliğine bak ya. Harikalar ya. Murat. Herhalde güzel bir balık düşmezse lüfer de olabilir.
İnşallah.
Abartmayayım ama güzel balık. Üçüncü balığımı alıyorum. Küçük rapalaya geliyor. Evet. İleri attığımız için böyle yoruluyoruz. Hastasıyız. Evet geldi. Geliyor. Vay, güzel bir balığa benziyor Murat. Hoppa.
Maşallah.
Hoppa. Oh. Senin bir sineğe çarptı, koptu. <laughs>
Oradan nasıl geçirdin sen onu?
Evet.
Sana helal. Oo, baba sarılardan geldi.
Harika ama Murat. Evet harika. Yakışır.
Ne, ne dedim ama sana o rapala?
Evet.
Onu efsane. yirmi beş mi beden? Ondan mı?
Evet, beden yirmi beş. Neden koptu biliyor musun? Senin bir sineğe çarptı.
İyi takılsaydı gidiyordu maşallah.
Uçtan koptu. Arkadaşlar harika bir balık.
Maşallah.
Güzel bir balık. Şöyle harbiden gelişinden belli zaten güzel oldu Murat.
Porsiyonluk olmuş o.
Şöyle şöyle tutayım. Evet. Harika. Süper.
Ufaktan taktım Firdevs.
Ufak ufak rapala mı taktın?
Pahalı.
İyi hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Efsane Serkan da getiriyor.
Nasıl basıyor lan böyle?
Bayağı açığa attı.
Ulan başkasını da mı aldım lan yoksa?
Yok yok, kimse yok. Devam. O balık. Nereye attı Serkan ya?
Valla.
Karşıya mı attın? Ne yaptın ya?
Geldi.
Sar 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 bitmiyor. Yani makine de öyle teyyareden bir makine değil. Çok güzel bir makine.
Çok ağır geliyor. Yanaktan manaktan mı?
Hadi bakalım, lüfer mi aldın? Ne yaptın ya? Oo harika. Şöyle bir balığımızı görelim. Serkan'ın balığımızı görelim.
Oo güzel ya.
Tam porsiyonluk sarı kanat. Çok güzel.
Vallahi sakin
Harika.
Yalnız rapalaya bak, rapalaya.
Süper, süper.
Firdevs.
İndirimden altı yüz yedi.
Süper. Harika.
Böyle küçük olduğunu tutamayız.
Os Osami.
Çok iyi. Rast gelsin Serkan'ım.
Allah.
Ölçebilmez rapala.
Ya şöyle lan bayağı bastı ama ya.
Evet, süper.
O da gidiyor muymuş ya?
Bu, bu, bundan sana da vermiştim ya lan. Şey,
Hı? Büyüğü vardı bende.
Yo ufağını da verdi, Firdevs'ini de verdi.
Murat. Lüfer ha.
Maşallah. Hadi bakalım.
Arkadaşlar geliyor.
Ali ayağımı vurdu geldi abi.
Güzel bir balık. Kafa ata ata geliyor ama kaçmazsa kaçmazsa güzel balık.
Bak palamut olmasın.
Evet.
Hop. Aslanım be.
Hoppa.
Abi balık böyle olacak ha.
Harika.
He?
Süper.
Maşallah maşallah.
Herkese rast gelsin. Mor kafa beş nokta üç.
Hadi rastgele Ali Bey.
Murat getiriyor.
Kara Murat mı? Beni de al, beni de al.
Nazmi abi de seyrediyor. Murat nereden getiriyorsun ya? Karşıdan mı getiriyorsun?
Abi Patagon, Patagonya'dan geliyor.
Ne yapıyorsun ya? Nereye attın böyle ya?
Patagonya'dan geliyor.
Haydi bakalım.
Ama bedenini al, bedeni.
Hey maşallah be. <laughs> Güzel.
Senin rapala bak.
Evet.
Ben
Harika.
Demin ki müşterileri kaçırdık be.
al şunu, al şunu, al şunu.
Rast gelsin Murat.
Sağ olasın. Herkese gelsin.
Al şunu bir tane.
Arkadaşlar Kara Murat üçüncü balığını getiriyor. Harika. Ayarı tutturdu. Önemli olan da zaten o su ayarını bulabilmek. Haydi Murat, düşürme. Evet, güzel. Rapalamıza bakalım. beş nokta üç. Mor kafa. Tebrikler Murat.
Teşekkür ederim. Mersi.
Güzel yakalanmış. Kaçma ihtimali de yok yani.
Evet. Harika. Evet. Üç tane dişli yatıyor. Suyun yansımasından göremiyorum. Harika. Harika. Sarı kanat olmuş. Evet Murat.
Maşallah.
Bugün az da olsa, değil mi Nazmi abi? Güzel balık yapıyor yani. Seyrek de olsa. Boylar da iri. Dördüncü balık mı Murat?
Evet.
Haydi bakalım. Dördüncü balığı geliyor.
Bitmediyse bitmez.
Nasıl?
Yağmur atlamadıysa
Hava güzelleşti. Yağmur yazıyordu ama değil mi? Tahmini olarak. Şu an iyi.
dört, dört falan herhalde.
Güzel. Evet harika. Hadi bakalım. Hoppa! Yine beyaz atıyorsun Murat. Kara Murat getiriyor. Haydi Murat. Düşürmeden getir onu. Uzun bir aradan sonra tekrar Kara Murat'la beraberiz.
beş yüz oldu, beş yüz kaptan.
Haydi bakalım. Maşallah. Süper. Murat tebrik ederim.
Sağ olasın.
Harika, süper.
Rast gelsin herkese.
Evet, yağmur güzel yağıyor. Murat atışını yaptı.
Yağmurdan kaçanlar da seyrediyor.
Haydi bakalım, yağmurlu bir hava. Su yansıma yapıyor Murat, gözükmüyor.
Evet.
Şu an beş tane dişli yatıyor burada. Yağmurda da acayip farklı bir keyif var biliyor musun? He?
Çok çok.
Geliyor mu Apo abi? Evet, Apo abi geliyormuş. Apo abi. Hadi bakalım Apo abi. Güzel. Muratçım ben Apo abiye doğru gidiyorum. Al onu Apo abi, düşürme.
Kısmet. Kısmetli varsa
İnşallah. Nasıl, büyük mü acaba? Normal. Serkan'ım.
Ben daha dibe iniyorum.
<laughs> Hadi bakalım, senden de bekliyoruz. Evet. Balığı da aldı.
Kapalıları da çıkarttık da.
Ortalık biraz karıştı.
Aynen çarşı karıştı.
Böyle zahmetli işler de var bu işte.
Serkan geliyor galiba.
Evet abi. Geliyor.
Haydi bakalım. Efsane Serkan. Saat şu an iki buçuk Serkan.
Evet. Tam balık zamanı işte. Üçten sonra inşallah bakalım.
Evet.
Beş.
Atçık yapacağız ha.
Ya o kadar yapmayın ya abi.
Bugün buradayız artık.
Aynen. Karnım acıktı ya.
Benim de karnım acıktı. Bir mola verelim. Bir çay içelim. Bir şeyler yiyelim. Sonra devam edelim. Evet. Harika. Süper. Seçip seçip alıyorsun ya. Bunun yani bir sebebi var mı? Biz ufak alıyoruz, sen büyük alıyorsun.
Bilmiyorum vallahi abi işte ya. Böyle geliyor ya.
He?
Güzel geliyor.
Yok yok. Bu işte var bir iş yani. Güzel balık, güzel Serkan.
Fena değil işte abi.
Özlemişsin be Serkan.
Vallahi özlemişiz ya.
He?
İşte değil mi oğlum?
Bakabilir miyiz balıklarına Serkancığım?
Dur abi.
Efsane Serkan. Yine döktürmüşsün maşallah be. <laughs> Yakışır. Ama öyle her atışta gelmiyor.
Gelmiyor abi işte.
Zor, zor bir balık var. Yorucu bir balık var.
Aynen öyle abi.
Arkadaşlar.
Baksana.
Bileğine güvenen, kendine güvenen ancak bu balığı tutar.
Aynen öyle abi.
Bütün hobidaşlara da rast gelsin. Haydi bakalım devam. Gönder. Sese bak be. Hop. Tamam, menzilde. <laughs>
Hemen, hemen ikinciyi de getireyim bakayım gelecek mi devamı.
Hadi bakalım. Haydi Murat. Oo, harika. Güzel. Güzel balık. Süper. Murat tebrik ederim. Şov yapıyorsun.
Mersi.
Altıncı balık. Haydi bakalım.
Evet, bir
Altıncı balığını aldı. Ne varsa cımbızda var diyor. Bir yandan da sardalya çıkıyor. Maşallah bereketli. Yağmur yine bastırdı. Saat şu an dört. on beş Şubat Cumartesi iki bin yirmi beş. Kara Murat ve ben bugün meramıza geldik. Güzel av yaptık. Keyifli bir gün geçirdik. Serkan da sonradan bize katıldı. Ee, ben buradan ben buradan herkese e, rast gelsin diyorum.
Mühendisler.
Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı da unutmayalım. Evet Serkan.
Herkese rast gelsin.
Eyvallah.
<laughs> O kadar. Murat
Evet.
Arkadaşlar bugün avımız keyifli sonlandırdık. iki kiloya yakın bir balık aldık balık çobanı Ali ile beraber. Ee, Boğaz'ın efsanesi Serkan da on beş parça aldı.
bir on beş tane patlattı. Güzel bir gündü.
Ee, yoğun bir yağmur başladı. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Dostça kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Selamlar. Ali.
Güzel bir gün geçirdik. Yağmur da patlak verdi. Kapanışı yaptık akşam olmak üzere. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Ali bir lavaboda ileri yıkıyor mu?
Olur olur. Beylerbeyi.
Yapıyor ne yapıyor? beş altı tane en fazla. Aynen.
Ama kamerayı kapatıyorsun parmağını.